Herkese merhaba, Başak ben. Uzun süredir benden talep edilen Başak saçlarına ne kullanıyorsun? Başak saçları nasıl bu kadar kıvırcık? Hangi ürünleri kullanıyorsun? Gibi soruların cevaplarını yanıtlamaya geldim. Tabii herkesin metotları farklı, herkesin teknikleri farklı. Bunlar aslında herkesçe bilinen kıvırcık saç metotları. Sadece ben e, uzun araştırmalar sonucunda aslında biraz da kendi deneyimlerim sayesinde saçlarımla daha barışık olmayı başarabildim. Biraz güç saçlar, baş etmesi de gerçekten zor, bakımı da öyle. E, dolayısıyla hayatımı daha nasıl kolaylaştırabilirim saçlarımla ilgili bunları e, size aktarıyor olacağım. Birincisi yıkama ve tarama işlemi. E, yıkama konusunda saçları titizlikle yıkamaya çalışıyorum. Seçeceğim üründe kesinlikle sülfat olmaması gerekiyor. Çünkü sülfat dediğimiz şey aslında bir deterjan. Bu deterjan saçınızdaki bütün nemi, yağ asitlerini, her şeyi çekip alıp götürüyor. Dolayısıyla saçlarınız kırılmaya daha yatkın, daha savunmasız bir hale geliyor. İkincisi ise silikon. Silikonu ben şampuanlarımda kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü silikon dediğimiz şey aslında saçta, ciltte bir bariyer işlemi görüyor. Kullanacağınız ürünlerin saçlarınızın içine geçmesini engelliyor. Dolayısıyla şampuan içinde silikon olmamasını tercih ederim. Saçımızın pH'ı ve şampuanın pH'ı birbiriyle uyumlu olması lazım. Hatta ve hatta suyun bile zararlı olduğunu, cildimizin pH'ı ile uyuşmadığını e, biliyoruz. O yüzden ben saçlarımı çok sık yıkamıyorum. İkinci işlem tarama. Saçlarım birbirine öyle bir dolanıyor ki açmak gerçekten imkansız. E, sadece duşta tarıyorum. Normalde saçlar ıslakken taranmaz ama maalesef bu benim saçım için geçerli değil. Çünkü saçlarım çok kırılgan ve çok sertler. Dolayısıyla duştayken saçlarımı şöyle önce parmaklarımla açmaya çalışıyorum. Ardından geniş aralıklı tarakla tarıyorum. Ahşap olmasına dikkat ediyorum. Çünkü sanki ahşap daha az zarar veriyormuş gibi geliyor plastiklere göre. Üçüncü işlem uyku. Şimdi ne alakası var uykunun Başak saçlarınla? E saçlarımı çok sık yıkamadığım için saçlarımın da hep aynı kalmasını sağlıyorum. Bunu sağlayan şey de ipek yastık kılıfı. İpek yastık saçtaki nemi, yağ asitlerini çekmemiş oluyor. E, bunu ben yüzüm için de yapıyorum. Çünkü bütün gece döndüğünüz zaman koton yastık yüzünüzdeki bütün yağ, asitleri, nemi, her şeyi çekecek. Dolayısıyla sabah kalktığınızda hem yüzünüzde bir yastık izi olmuyor hem de böyle yüzünüz daha nemli, daha canlı bir şekilde uyanıyor oluyorsunuz. Ee, eğer yastık kılıfını bulamayacaksanız ben alıp kendim dikmiştim.
E, bence ulaşılabilir. Kendiniz de yapabilirsiniz. Onu da bulamıyorsanız saç boneleri var. Onları alıp gece saçlarınızı e, onun içine koyup tekrardan yatabilirsiniz. Ama ben ananas şekline getiriyorum. Yani hepsini şöyle yukarıdan tokayla tutturup tam tepeden şuradan öyle uyuyorum. Çünkü bazen de mesela ben böyle bütün saçımı arkaya atıp uyuduğum zaman ensemin düzleştiğini görüyorum. Bazen yan uyuduğum zaman mesela saçım böyle bu tarafı yapışık uyanıyorum. İşte bu ipek yastık kılıfı meselesi bunu böyle gerçekten <laughs> ortadan kaldırdı. O yüzden hayatımı kolaylaştırdı. Diğer işleme geliyorum. Kesim. Herkese saçınızı emanet etmeyin. Çünkü kıvırcık saçı herkes kesmeyi bilmiyor. Üste bindiği için kendiliğinden dalgalar oluşturuyor. Bu dalgalara göre kesemezsiniz. Saçı kesmeniz için önce düzleştirmeniz lazım. Saçın boyunu görmeniz lazım. Ondan sonra kesiyor. Ben artık saçlarımı kendim kesiyorum. üç ayda bir bunu tekrarlamaya çalışıyorum. Uçlarından alıyorum ki daha sağlıklı olsunlar. Diğer bir nokta ise saçlarımı nasıl yeniliyorum. Uyandım, saçlarım çok kötü bir halde. Hemen şöyle spreyliyorum. Alttan yukarı doğru böyle bu hareketlerle saçlarımı canlandırıyorum. Ama su da kullanılabilir, suyla da yapılabilir ama ben suyu pek tercih etmiyorum saçlarıma zarar verdiği için. Ben saçlarımı çok yağlıyorum. Haftada bazen kazara dışarı çıktığım oluyor. Olsun, ben seviyorum. Parlak bir görüntü veriyor. Haftada galiba iki ya da üç gün, üç kere saçlarımı ben yağlıyorum. Saç diplerimi böyle yağ sürüyorum ki daha canlı, daha sağlıklı olsunlar. Çünkü saç dipleri yağ çok seviyor. Yağla besleniyor. Daha hızlı uzamasına neden olabilir. Ki bizim saçlarımız ne kadar uzarsa uzasın hep kısaymış gibi geliyor. Çünkü benim kullandığım ürün, havanın nemi, o günkü ısı saçlarımı o kadar çok etkiliyor ki bir gün buradayken bir gün buraya geliyor. Bazen insanlar soruyor, Başak saçlarını mı kestin? Hayır diyorum, saçlarımı kesmedim. Artık alıştım, saçlarını mı kestin? Kesmedim. Sürekli böyle bir aramızda bir diyalog oluyor. Ee, yağ çok kullanıyorum ki uzasınlar ama zaten kestiğim için aslında uzunlar, yani kısa da değiller. Şöyle bıraktım, hop. Yani uzun saçlarım. Tabii ki kıvırcık saç kaderi. Ürün önermek değil ama içeriklere dikkat etmek gerekiyor. Ben bilinçli bir tüketici e, olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İçerikleri araştırıyorum. Hangisi zararlı, hangisi aslında bize pazarlamanın dayattığı, hiç işe yaramayan çöp bir içerik. Bu tür şeylere dikkat ediyorum. Dolayısıyla markalara değil, ürüne değil ama ürünün içeriğine odaklanalım. Saçınıza yapacağınız en büyük iyilik budur diye düşünüyorum. Bilmiyorum videoların devamı gelir mi? Ee, gelecek olursa, aklınıza bir soru olursa e, sorun. Bye bye.